Genç bir kız varmış. Yaşı küçük olmasına rağmen o kadar şey öğrenmiş ki aslında kimseye güveni kalmamış. Babası başka kadınla kaçmış, dört kardeşi ve annesiyle kala kalmış ortada. Ablaları evlenmiş evlenmesine ama birinin talihi de annesine benzemiş. Genç kız bu kadar kötü örnek arasında sıkışıp kalmış. Kimseye inancı ve güveni yokmuş artık. En güvendiği, en sevdiği insanlardan yediği kazıklardan dolayı erkeklerden de soğumuş.
Amca iyi ki geldin. Biliyorsun sensiz dışarı bile çıkamıyorum.
Biraz bak niye iyi oldu, böyle karşılıklı oturuyoruz işte.
Vallahi çok iyi oldu. Aa, Kadir! Canım ne haber?
Sinem'cim nasılsın?
İyi sen?
İyiyim ben de. Merhabalar amcacığım.
Ha, merhaba.
Nasılsın? İyi misiniz?
Tamam, sağ ol. Sağ ol.
Ne yapıyorsun?
İyi, Antalya'dan ablamlar geldi.
Aa, abla kusura bakma görmedim seni.
<laughs> Onların yanına.
Hoş geldiniz. Ne yapıyorsun?
İyi, ablamların yanında.